Dostlarım herkese selam. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Çok önemli yükselişler var arkadaşlar. Bitcoin ATH'ı tazeledi. 119.400 dolara kadar iğnesini attı. Bitcoin'deki bu hareket Ethereum'u 3000 dolara çıkardı. Altcoin'lerde de hareket başladı arkadaşlar. Bizler de bu videoda Bitcoin ile birlikte altcoin'lerin hareketini, özellikle Lunchcoin'in hareketini konuşacağız. Hangi seviyeler bekleniliyor? Özellikle de oylamaya ilişkin detayları konuşup yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ufak da bir duyurumuz var. BigMilkWay ön satış projesi. Şu anda arkadaşlar total arzı oldukça düşük ve token kontrat adreslerine varana kadar detayları mevcut projenin. 200 milyon adet total arzı var arkadaşlar ve kontrat adreslerine tıkladığınızda ise BSC kanalı üzerinden kontrat adreslerini göreceksiniz. Şimdi bizler de buradan sizlere göstereceğiz. Tokenomik ve roadmap'lerinde az bir zaman kaldığını söyleyelim. Stage 1'ler bitti. Stage 2'deyiz arkadaşlar ve önümüzdeki süreçte ilk etapta CoinMarketCap listelemesi gelecek. Daha sonra da merkeziyetsiz borsa listelemesi, exchange. Ondan sonra da arkadaşlar merkezi listelemeler gelecek projede. Az bir zaman kaldığını buradan söyleyeyim. Şu şekilde token kontrat adresini de açtığımızda BEP20 Big Milk Way'ın token kontrat adresine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Proje kaliteli bir proje. Ön satışta benim de satın aldığım 2000 dolarlık satın aldığım bir projedir arkadaşlar ve eklemeler yapacağımı buradan sizlere belirteyim. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda. Son 24 saatte lunc analizi %2.3 yükseliş ile fiyat 63.80'lerde diye belirttik. Symmetrical trendi formasyonu kırılmaya hazırlanıyor. Büyük hareket kapıda diye belirttik. Hedef yukarıda 98'lere kadar, 4098 301'lere kadar hedefin var olduğunu belirttik arkadaşlar ve ben zaten grafikler üzerinde şimdi sizlere tüm detayları aktaracağım. Peki yükseliş ilk etapta hangi seviyeye gelir? İlk etapta arkadaşlar 72'yi kırabilirsek, ki kıracak gibi de duruyor. %12 kesin gözüyle baktığımız ortalamada ise %30'luk bir lunc coin hareketi verecektir. Ben maksimum olarak bu süreçte en azından kısa vadede 1-2 ay içerisinde %54'e varana kadar bir artış bekliyorum. Yani 4.098'ler şu anda benim kesin gözüyle baktığım bir seviyedir arkadaşlar ve lunc coin özellikle beni burada iştahımı arttırıyor. Niye iştahımı arttırıyor? Çünkü LUNC kendi özelinde şu anda bir staking oylaması başlattı ve 5 gün sonra bitecek. Bu oylamanın detaylarını Vegas Morph paylaşmıştı. Bizler de ele aldık arkadaşlar. Şöyle ben özetleyeyim sizlere kısacası. LUNC ve USDC için sabırlı olmamız gereken en kritik dönemdeyiz diye belirttim. TFL süreci sona eriyor. Do kwon davası da tamamlanmak üzere. Vegas ve Node gibi önemli validatörlerin devri yeni dönemin başlangıcı olacak. Juris ve Selenium protokoller yolda ki bu en önemli Juris protokol, Selenium protokol. USDC staking ve repeg planı hazırlanıyor ve Market Modülü 2 de yakın zamanda yürürlüğe girecek. Bu etkiler, bakın Bitcoin düşse dahi bu olaylardan bir iki tanesinin gerçekleşmesi LUNC ve USDC cephesinde piyasaya bakmaksızın yükseliş getirir arkadaşlar. Bilenler biliyordur. Piyasadan bağımsız yükseliş yapabiliyor LUNC USDC. Şimdi öte yandan bir de LUNC Coin'de arkadaşlar stake oylaması vardı. Bunu da bir gösterelim. Şu şekilde Galaxy Station'da oylama açıldı ve %68 ile evet oyunun önde olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Vegas Node tarafından paylaşıldı ve Vegas Node'un da evet oyu verdiğini buradan belirtelim. Detaylarını 532 milyon arkadaşlar arzdan çıkıyor. Yani USDC'nin %8.8'i arzdan çıkacak. Bu da doğrudan LUNC USDC fiyatını etkileyecek en önemli hamledir. Bilginiz olsun. Öte yandan bizler Binance Score'da da paylaşımlar yapıyoruz. Binance Score üzerinden paylaşımlarımız arkadaşlar. Sizler de takibi alabilirsiniz bizleri Binance Score'dan. Burada da son dakika detayları aktarıyoruz. Twitter'dan da konuşuyoruz. Haftanın kritik gelişmelerine gelirsek 14 Temmuz pazartesi ile birlikte Fed üyesi Hammack'ten Fox Business'ta konuşma gerçekleştirecek. Temsilciler Meclisi'nde 3 farklı kripto taslağı gündeme alınacak. 15 Temmuz Salı günü BlackRock kazanç raporu, ikinci çeyrek kazanç raporu açıklanıyor. ABD TÜFE yıllık ve aylık bazda, yine ABD çekirdek TÜFE açıklanacak ki Salı günü bu ABD verileri önemli. Çarşamba günü en önemli konu arkadaşlar Fed üyeleri konuşmasından ziyade üFE'nin yıllık ve aylık verileri. Yani TÜFE ve üFE verileri bizim kriptoda 15-16 Temmuz bu iki tarihler arkadaşlar kritiktir. Bu tarihlerde gelecek pozitif üFE TÜFE verisi piyasaları uçurur. Fed Williams açıklama yapıyor. Perşembe günü parakende satış aylık bazda gelecek. ABD ilk işsizlik başvuruları geliyor. Fed Kugler Daly Cook konuşma yapacak ve yine Cuma günü Fed Waller konuşma yapacak. Yani bu hafta bayağı bir yoğun geçecek. Üfe ve TÜFE verileri piyasaya yön verecek. Ayrıca Eylül ayı, daha doğrusu Temmuz faiz indirimi geliyor mu? Bu FED konuşmacıları bunu açıklayacak. Eylül'de de muhtemelen faiz indirimine yeşil ışık yakılacak arkadaşlar. Bu tarihler önemli. Bu tarihlerde kriptoda yukarı yönlü hareketler gelebilir. Özellikle de Bitcoin önderliğinde altcoin'lerde hareket görebiliriz. Detaylar geldikçe yine konuşacağız arkadaşlar. Aşağıda linkler mevcut. Big Milkway'ın kayıt linki açıklamalar ve yorumlarda. Sizler de ön satışa katılmak isterseniz eğer kaydolun. Kaydolduktan sonra da Buy Token kısmını buradan bulun. Bakın Buy Now diyor. Buy Now'a tıkladıktan sonra çıkan ekranda arkadaşlar ödeme yapmak istediğiniz yöntemi buradan seçin. Örnek veriyorum, Tether BEP20 ile BNB BEP20, Ethereum ve USDT, yani dolar bazında ödeyecekseniz USDT TRC20'yi seçin. Diyelim 1000 dolarlık almak istediniz. Daha sonrasında buradan TRC USDT TRC20'nin cüzdan adresini kopyalayın arkadaşlar. Ardından da bu cüzdan adresine gönderim sağladığınızda ön satışa katılmış oluyorsunuz. Dediğim gibi 200 milyon adet total arzı var ve projenin kontrat adresi de mevcut. Ben de ön satışa giriş yaptım. Sizler de inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.